Bir küçük, iki küçük, üç küçük kedicik, dört küçük, beş küçük, altı küçük kedicik, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kedicik, 10 küçük kedicik. Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpekçik, dört küçük, beş küçük, altı küçük köpekçik, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpekçik, 10 küçük köpekçik. Bir küçük, iki küçük, üç küçük tavşancık, dört küçük, beş küçük, altı küçük tavşancık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük tavşancık, 10 küçük tavşancık. Bir küçük, iki küçük, üç küçük kuzucuk, dört küçük, beş küçük, altı küçük kuzucuk, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kuzucuk, 10 küçük kuzucuk. Bir küçük, iki küçük, üç küçük kedicik, dört küçük, beş küçük, altı küçük kedicik, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kedicik, 10 küçük kedicik. Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpekçik, dört küçük, beş küçük, altı küçük köpekçik, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpekçik, 10 küçük köpekçik. Bir küçük, iki küçük, üç küçük tavşancık, dört küçük, beş küçük, altı küçük tavşancık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük tavşancık, 10 küçük tavşancık. Bir küçük, iki küçük, üç küçük kuzucuk, dört küçük, beş küçük, altı küçük kuzucuk, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kuzucuk, 10 küçük kuzucuk.